Hürmetiniz için aydınlar, saygıdeğer seyirciler, değerli izleyenlerimiz. Şu anda Taipe'de Kurban Bayramı'nın dayız. Kurban Bayramı'nda ve sabah namazındayız değerli izleyenlerimiz şu anda. Siz değerli izleyenlere bakacağız. Taipe'deki Kurban Bayramı'nın sabah namazının video cekimlerini yapıyoruz. Evet, şu anda Yasin Bey, merhabalar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi caminin içerisi kalabalık. Gerçi Şeker Bayramı'nda daha kalabalıktı. Bu sene pek o kadar kalabalık yok Kurban Bayramı'nın sabah namazında değerli izleyenler, sizler de gördüğünüz gibi pek o kadar kalabalık değil.
في قلوب المسلمين. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، تذكروا ما أنتم قادمون عليه من الموت وسكراته والقبر وظلماته والحسد وكبريائه وصحائف أعماله.
Evet değerli izleyenler, şu anda Şeker Bayramı'nda da görmüş olduğunuz gibi Kurban Bayramı'nda pek o kadar kalabalık insanlar yok ama yine de değişik ülkelerden değişik Müslüman tiplerini buralarda görebilirsiniz. Şu anda bayanlar var. Erkekleri de birazdan böyle sizleri göstereceğim. Değişik ülkelerden değişik Müslümanlar.
مرتهنين بأعمالهم فأحدهم في روضة من رياض الجنان أو في حفرة من حفر النيران، فتيقنوا أنكم واردون على ما عليه وردوا، وشاربوا كأس المنية التي شربوا، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. فلا إلا كمائدة أحدكم تعجب صاحبها ثم تصير إلى فناء، دار يبنى حديدها ويحرم شبابها وتتقلب أحوالها، فاتخذوها مزرعة للآخرة فنعم العمل فيها. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، ونفعنا بهدي سيدنا بسيد المرسلين. الله أكبر، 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 الله أكبر.
Şu anda gördüğünüz gibi kapının öbür tarafına doğru geldim. Şimdi biraz da oradan çekimlerime devam edeceğim değerli izleyenler.
خلق الخلق وأبدع الكائنات. الله أكبر، شرع الدين والتشريعات. الله أكبر، كلما ارتفعت بطلب رحمته الأصوات. الله أكبر، كلما سطر الحجيج الأبرار. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Evet, meyveler, noodle'lar, makarnalar, kızartmalar, hurmalar, değerli izleyenler sizler de görüyorsunuz.
الحمد لله عم الوجوه من إحسانه ورحمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو العظمة والجلال، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين.
Orada da çayımız var.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، إن من أعظم ما يتقرب به إلى الله في هذه الأيام المباركة الأضاحي. يقول عز وجل: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. واعلموا أن للأضحية شروطا ثلاثة.
Kızlar cikletten bahsediyoruz.
Yok, ben direkt sözlük aldım. Cep sözlüğü aldım.
Yok abi.
Türkiye'den getirdim. Almıştım.
Singapur girişi mi?
Süper oğlum ya.
Yok, transfer mi Allah?
Bilmezsin o zaman dedi. Elektronik sözlük alacağım.
Evet değerli izleyenler, şu anda gördüğünüz gibi günlerden 30.12.2006
En o yani.
Abi bir sonraki uçağa götürdüler.
Cumartesi Taipei'de değerli Türk arkadaşlarla hep birlikte bayram namazından sonra şu anda kahvaltıda beraber olduk ve kahvaltı yapacağız.
Ben de kart verdim.
Değerli izleyenlerimize de buradaki bu güzel sıcak atmosferi sizlerle paylaşalım dedik. Burada bir çekim yapalım dedik.
Silaha bakışı farklı.
Şu anda çekimimize devam ediyoruz.
Silaha bakışı farklı. Esrar gibi değil yani.
Yavaş yavaş arkadaşlarımızı da tanıyalım diyorum.
Nasıl yani silah bakışları farklı?
Ve mutfağa doğru ilerleyelim bakalım. Buralarda, oralarda kimleri göreceğiz.
Kafa şeyi çok farklı ya. Türkiye'de olsa
Merhabalar Osman Bey.
Merhabalar.
Evet, şimdi arkadaşlarımız gördüğünüz gibi burada çok sıkı bir çalışma var. Devam ediyor. Çaylarımız dolduruluyor. Görüyorsunuz değerli izleyenler. Wow wow wow. Tavşan kanı dediğimiz işte olay budur burada. Erol Beyler sağ olsunlar.
Ben bir şey yapmadım.
Bizleri, merhabalar, merhabalar canım, sağ ol. Bizleri bu bayramda kahvaltıda hep beraber bir araya getiriyorlar. Onların sayesinde biz de burada güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Ersin Bey şu anda ekranlarımızdaydı.
Abi tokatlamış kesin öyle bir
Evet, bütün arkadaşlarımız şu anda gördüğünüz gibi hepsi gayet huzurlu, mutlu. Dört gözle de kahvaltıyı bekliyorlar. Evet, İbrahim Bey'i görüyorsunuz açlıktan.
İyi akşamlar.
İyi akşam, iyi günler efendim. İyi günler efendim.
Ben beklemiyorum.
Evet değerli izleyenler, şu anda yayınımıza biraz ara vereceğim. Daha sonra tekrar görüşmek ümidiyle diyorum. Evet değerli izleyenler, şu anda gördüğünüz gibi ekranlarınızda böyle çok tatlı görünüm itibariyle şık bir şeyle karşı karşıyayız. Değerli bir arkadaşımız, Çinli bir bayanımız. Excuse me, may I know your good name please? Your name?
Jessie.
Ya Jessie, evet. Madame Jessie şu anda buraya özgü bir galiba bir tatlı diyebiliriz. Öyle bir şey yapıyor. Bunu yumurtadan yapıyor ve aralarına tabii şu anda görüyoruz fasulyeye benzer bir şey koyuyor. Öyle tahmin ediyorum ve bunlar da ona soya fasulyesi. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi bizim arkadaşımız Hakkı Bey bayanla görüşüyor. Biraz yaklaşıyorsunuz Hakkı Bey. Soruyorsunuz ve ne olduğunu anlamaya çalışalım sizden lütfen.
Neyi?
Şu anda bayanın yaptığını.
Evet, bu nedir bilemiyoruz. Biraz sonra Hakkı Bey bunun ne olduğunu soracak.
You want to try this?
I beg pardon?
Milk powder.
Ah, this is, what is this?
Milk powder. Milk powder.
Milk powder.
Yeah.
Okay. But this is not milk powder. What is it? This is soya bean. Soya bean.
Yeah. Soybean.
Okay. Evet değerli izleyenler, dediğimiz gibi soya fasulyesinden yapılma bir şey. Ve bunu bu şekilde kapatıyor. Bir araya getiriyor.
Milk custard.
Custard.
Milk custard.
Okay.
I think you like milk custard.
I don't know. I'm trying. I'm trying. Maybe I will eat or what. Anyway. Oh, ice with ice?
You want hot?
No, it's already done.
Bir de böyle dene Doğan abi. Boş.
Okay, I will try this with ice. Actually, I like tea, with hot tea. Evet değerli izleyenler, şu anda gördüğünüz gibi bu da böyle bir kek şeklinde bir şey. Neyse, burada şimdilik çekimimizi ara veriyoruz. Galiba sizler de bilemiyorum ama pek anlayamadınız şu andaki yapmış olduğum çekimden ama değişik ilginç bir şey oldu diye düşünüyorum. En azından işte görüntü ama güzel bir görüntü. Kirli bir görüntü değil ben de anladığım kadarıyla. Hemen biz şimdi burada buraya oturacağız. Çaylarımızı içeceğiz. Bu arada bizim İbrahim Bey'i bekleyeceğiz. Bugün bayramın ilk günü olduğu için burada nasıl değerlendireceğimize karar vereceğiz Hakkı Bey'le. Onu düşüneceğiz. Öyle mi efendim?
Doğrudur.
Peki. Şu anda sizlere veda ediyoruz. Tekrar görüşmek ümidiyle efendim bu cumartesi günümüzde.
Ne bakıyorsun? Ben sana genç dedim abi sen.
Yavaş git, hem çekim yapıyorum. Güzel çıksın.
Şu anda arkadaşlar gidiyoruz İbrahim Parlak'ın motorunda ve gördüğünüz gibi John Chardon'da bir canlılık gözüküyor bu akşam. Tabii yeni yıl hazırlıkları başladı. Doğan Bey siz devam edin.
Önüne bakıyorsun, önüne bakıyorsun. Evet, gayet güzel. İbrahim Bey hem şoförlük, hem rejisörlük, hem spikerlik hepsini beraber yürütüyor değerli izleyenler. Yavaş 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 yavaş. Görüntümüz çok güzel çıksın be. Helal be.
Sokağa yaklaşıyoruz.
Dikkat et, kameranı çalmasınlar yolda giderken.
Okey, çarpma ama yavaş çarpma, çarpma, çarpma. Çarpma güzelim çarpma. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Güzelim çarpma. Ay, yavaş bo, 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 yavaş bo.
Aşağıya çek biraz ne vatandaşları var.
Hani nerede lan? Bu nasıl yavaş bo lan? Yavaş. Yavaş, yavaş.
Bunları çek, Türk bunlar bak. Çek, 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 Türk onlar. Çek kenar oğlum, çek.
Love 119 devam et.